Arkadaşlar, ekmeklerimiz oldu. Sabahtan beri el emeklerimiz işte mis gibi. Tam ağzımıza, ağzınızı layık. Daha var içinde arkadaşlar. Bakın. Anneannem, anneanneciğim ne aldın sen çocuğum? Ne aldın anneannem sen? Arkadaşlar, benim torunum bakkalı gitti de dedesine çikolata aldırmış. Onu diyor bana. Ekmeklerimiz oldu arkadaşlar. Misler gibi.
Anne, anne. Apa, apa, apa.
Arkadaşlar. Bakın. Ekmeklerimizin altını gördünüz mü? Ne dedim size? Kek gibi diye. Bakın arkadaşlar, şunun güzelliğine bakın. Şunu bakın. Mis gibi kokuyor. Bakın hiçbirinin altı hepsi aynı bakın arkadaşlar. Çünkü fırının yapımından alakalı. Bir de yakmasından. Bakın hepsi de aynı arkadaşlar. Şunu bak. Bakın. Yakından, yakından da bakın arkadaşlar. Şuna bakın. Hepsi de aynı olur mu arkadaşlar? Nar kırmızısı. Ekmeklerimiz oldu. Afiyetle yiyeceğiz. Ben bunları geri koyayım da.
Göktuğ, gel oğlum. Gel çocuğum. Gel dede. Gel çocuğum bakın. Gel. Gel gidiyoruz.
Arkadaşlar bunları alacağız. İçeri, evimizin içine yerleştireceğiz. Sofra bezini saracağız. Afiyetle yenecek akşama. Gelen mi? Biz traktörle tarlaya ot biçmeye gideceğiz. Yine koyunlarımızın otuna. Motor hazırlıyor eşim. Gel oğlum, gel seni de götürem.